Pelkas önce takımının gol atmasını düşünüyor.
Hı hı.
Mesela Pelkas sakatlanmadan önce ligin şaka maka tozunu atıyordu. Yani Fenerbahçe'nin en etkili oyuncusuydu.
Kesinlikle.
Ve Mehmet Thiam'ın en fazla gol attığı döneme denk geliyor. Artı ve Samatta'nın da gol attığı döneme denk geliyor. Şu andaki Samatta ile o zamanki arasında bile büyük fark var. Zaten beklerini veremedi. Şimdi hiç veremiyor. O zaman en azından bir ortak bir futbol dili konuşuyorlardı. Pelkas, Samatta, Thiam. Bir orada bir böyle öyle bir pozisyon alıyorlardı ki ona da oynayabiliyordu. Ona da hiç opsiyon yoksa kendi kaleye vuruyordu. Mesela Fenerbahçe'de çok tartışıldı. Bakasetas'ın sözleşmesi bitiyor. Trabzonspor'dan önce Fenerbahçe mi almalıydı diye. Daha o zaman Mesut Özil transferi gündemde değildi. İrfan Can da yoktu. Piyasa, yani transferde gündeminde yoktu Fenerbahçe'nin. Hakikaten o zaman mesela Bakasetas daha iyi şut çekiyor. Yalnız bir fark var. Bakasetas topu alınca önce şutu düşünüyor.
Evet.
Çünkü şutla o kadar çok ve o kadar kolay gol atabiliyor ki Türkiye Ligi'nde özellikle izlediğimiz kadarıyla. Onu düşünmesi doğal. Pelkas ikisini de yapabiliyor. Mesela asistçilik Pelkas'ta daha iyi. Onu söylemem gerekiyor.
Şut Bakasetas da öne çıkıyor şutta.
Evet ama şimdi şurada da sağda uzaktan şutla bu maçta tek gol olacak. Ki ben bu maçta maksimum 2 gol olur diyordum. Herkes gibi. Bu benim bir üstünlüğüm değil. Yani görünen maç analist istemez. Onu söyleyeyim. Analize gerek yok. Analiz yapacak kişiye ihtiyacın yok yani. Ve orada hani 2 gol olacak maksimum ki oluyordu. O sonda kaçanı ayrıca konuşacağız.
Tamam.
Çünkü ondan sonra neredeyse 1-1 oluyordu maç. Uzaktan olacak gollerden biri. Kim atar? Birinci aday Bakasetas. Bu şapkadan tavşan çıkartan bir vuruş. Hani başka bir oyuncu atsa Fenerbahçe'de ona şey diyebiliriz. Tavşandan şapka çıkarma. Yani şapkadan tavşan da çıkarabiliyor. Yani uzaktan şutla gol de atabiliyor ama önce asiste bakıyor, yapabiliyorsun. Bakasetas'ın atmasını ise şapkadan tavşan çıkarma diye tabir etmiyoruz. Niye? Çünkü alıştırdı insanları. Mesafe tanımaksızın uzaktan şutla, çok etkili şutlarla gol bulabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Bunu işte sahada Bakasetas varken Pelkas yaptı onu. Biliyor. Szalai çok disiplinli, olgun bir oyuncu bir de. Yani öyle 25 yaş altı bir oyuncu demezsin. Böyle yıllarını vermiş. Bu çok gelişime açık bir oyuncu.
Çok.
Gelişmek isteyen, öğrenmek isteyen bir oyuncu. Bence zaman zaman valla başka mevkilerde de sıkışınca kullanabilirsin. Ben eski Alman efsane oyuncu Briegel var ya, Beşiktaş'ta çalıştırmıştı.
Hı hı.
Daha sonra Türkiye'de sanırım Trabzonspor'da çalıştırdı. Valla onun tarzı öyleydi. Hem güçlüydü, iki bekte de oynayabiliyordu.
Sağ bek değil miydi? Hı hı.
Evet mesela bak güzel. Sen sağ bek hatırlıyorsun.
Ben sağ bek.
Babam sol bek hatırlıyor. Ben baktım.
Ama şimdi söyleyince aklıma geldi.
Orta saha ve stoperde oynamışlığı var. Yani çok versatil bir oyuncuydu.
İki bekte de oynayan bir oyuncuydu.
Çok yönlüydü. Hem tekniği iyiydi hem fiziği çok iyiydi. Szalai'nin hem fiziği çok iyi hem tekniği de hiç fena değil savunmacı için. Yani sırf geriden iyi bir şekilde oyun kurmasıyla değil. Al işte ön tarafa gelince de sol bek pozisyonunda nasıl? Hani Pelkas yaptı zannediyorum.
Evet.
Programa girerken.
Bizde ezber yok. Önceden öyle hani ezberleyip girmiyorum. Ama o kadar kaliteli orta Pelkas yaptı diye sen de desen ki evet Pelkas yaptı desen Pelkas yaptı diye geçeceğiz gideceğiz. Çünkü o kadar kaliteli bir top gönderiyor orada. Onu söylemek istiyorum. 30. dakika Thiam'ın kafa.